With the sole purpose of investing in A I businesses. We've recently spun out, became independent, and um, both as it, you know, as we think about expanding the economic potential, but also, you know, thinking about national security and the role, like starting with the videos and like the fact that, you know, we have so many incredible things to be proud of as a nation.
S S dominance is just increasing even further. Would you agree with that?
I, I think every
Hakikaten çok güçlü bir içerik. Yani programın devamını detaylarıyla incelemenizi tavsiye ederim. Bugün aynı şekilde gerçekleşti. Üç günlük bir program yarın sonlanacak. Yarın da
Üç günlük bir etkinlik Go Global. Dün yani pazartesi günü sadece Türk girişimcilere özel bir günümüz vardı. Yurt dışından gelen ve Türkiye'nin böyle efsane girişimcileriyle özel kapalı bir seans yaptılar. Ee, tamamen büyüme, globalleşmeyle alakalı çok faydalı ve değerli bir gün oldu. Tamamen kapalı, samimi, girişimcilere yönelik bir gündü. Ee, dün akşam yatırımcılarla güzel bir yemek yedikten sonra bugün e, neredeyse bin kişilik bir etkinliğimiz var. Ee, burada gün içinde paneller var. Neredeyse hepsi gelen yabancı yatırımcılar. Aynı zamanda akşamüstü e, girişimcilerle yatırımcıları birebir böyle terzi usulü eşleştirdiğimiz yatırımcı girişimci görüşmelerimiz olacak. E, ardından yarın e, Türkiye'deki girişim sermayesi fonları, buraya gelen yabancı girişim sermayesi fonları ve Türkiye'den bu fonlara yatırım yapan bireysel ve kurumsal e, kişilerin ve organizasyonların, kurumların olduğu bir yine toplantımız var. Buradaki mevzu da aslında girişim sermayesine yatırım yapmak, Türkiye'nin yatırım yapılabilirliği. E, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek de burada e, aramızda olacak ve e, Türkiye'deki yatırım ortamını ve e, Türkiye'nin girişim sermayesi ortamını konuşacağız.
e, Türk-Amerikan İş Konseyi Başkanı olmam ertesinde yönetim kurulumu e, oluştururken e, her yönetim kurulu üyemizin belli başlı sorumlulukları olması e, noktasında e, işte Amerika'yla e, e, ticaret ilişkileri, Amerika'dan Türkiye'ye yatırım, Türkiye'den Amerika'ya yatırım, e, A T C konferansımızın planlanması gibi farklı, işte New York Finans Komite Başkanı Türk ekonomisini e, yatırımcı kitlelerini anlatmak adına farklı farklı alanlardaki bu e, task force'larımızı, çalışma gruplarını kurarken dijital tarafta e, Hande, sevgili Hande'yi davet ettim.
Bu ülkelerde girişimciler için desteklediğini gördük. E, onları bunun için eğitmemiz gerekiyor. Türkiye'de bu vizyonların olması ve e, devam ettirebilmeleri için investorlarla, yatırımcılarla buluşturmamız gerekiyordu. TAİK, Endeavor gibi güçlü partnerin bu işin içinde olması gerekiyordu. Go Global dolayısıyla eventinin fikri, Türkiye'den çıkan girişimlerin de globale gidebilmesi için onlara bir yol açmak, kapı açmak, dünyadaki yatırımcılarla bir araya getirmek, aynı zamanda da onlara globale gidebilmeyi başarabilmiş girişimlerden eğitimler aldırmak üzerine kurulu bir vizyonla başladı, geçtiğimiz sene başladı.
Beş senedir bence o yüzden Go Global'de o anlamda çok bizle örtüşüyor. Özellikle Türk Girişimcilerin globale aşıl, açılabilmesi için gerçekten çok büyük bir itiş ve gayret içindeyiz. Bir iki senedir de bence bir başka bir tanım getirmeye tanı- çalışıyoruz. Biraz Türkiye'den Türk diasporasına dönmeye çalışıyoruz. İşte Londra'da iki tane event yaptık. Şimdi gelecek ay New York'ta Türk kırk tane Türk girişimini. Hani bunlar niye önemli? Ee, hani Türk Türkiye'den Türkiye'ye dönmek bir beyin göçü, çünkü zaten burayla hep bir şeyleri var, ilişkileri var. Onlar Türkler. Ama daha da önemlisi birçoğu üretim üssünü Türkiye'de tutuyorlar. Bugün yani Udemy örneğini vermiştim ben konuşmada. Hani Ankara'da şeyi. Ama bugün baktığımızda Insider'da aslında bir global firma, merkez Singapur'da ama bütün üretim Türkiye'de. Bunların da birçoğu yani e, ve yani bir Amerika'da topladıklarımızın hepsi elli yüz milyon dolardan aşağı fonlama almamışlar. Hepsi bir yıl içinde kurulu firmalar.
Teşekkür ederim. Tabii günün çerçevesi içerisinde sizin değerlendirmeniz daha önemli. Sadece birbirimizi tanıyoruz. DEİK noktasında şunu ifade etmek istiyorum. Bizim ağırlığımız hepiniz biliyorsunuz ülke iş konseyleri ve ülke iş konseyleri bazında çalışmaya devam ederken bir konuda istisnamız var. Farklı zamanlarda bize sektörel bazda da iş konseylerinin, yeni iş konseylerinin açılması konusunda talepler gelir. Bu konuda bir şeyimiz var, alınmış prensip kararımız var. Diyoruz ki birilerinin daha iyi yaptığı işleri ya da yaptığı işlerin aynısını biz yapmayalım. Yani üst üste binmeler olmasın. DEİK madem ki ülke bazlı bir iş konseyi ise sektörelleri yapanlara destek olalım. Örnek TİM var. TİM İhracatçılar Meclisi sektörel çalışan bir gruptur. Bizim yönetim kurulumuzda TİM başkanı, bizim de tekrar sektörelleri ilave art yapmamızın bir anlamı yok. Bir konuda bu, e, bir farklılık oldu. Dijital Teknolojiler İş Konseyi'nin kurulması konusunda da bize talep geldiğinde bir küsür yıl herhalde burada direnç gösterdik. İlginç bir şekilde bu konunun DEİK tarafından yapılmasıyla ilgili talebi yapanlardan birisi de bugün itibariyle fonksiyonu farklı bir yere geldi ama Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nden geldi. Şimdi klasikte hepimiz biliriz ki böyle bir görev de varsa bir başkası çıkarken bir dakika ya biz bu işi yapıyoruz demelerini beklersiniz. Hem de devlet refleksiyle. Hayır dediler. Ya DEİK'in fonksiyonu itibarıyla bu arayüzü en iyi sizin yapacağınıza inanıyoruz, biz çok istiyoruz dediler. Bir istisna yaptık. Dijital Teknolojiler İş Konseyimizi kurmuştuk. Bu olaya inancımızı ya da bakışımızı gösteren bir e, olgudur diye düşünüyorum. Bunun bir yansıması da TAİK'in içerisinde başka komiteleri de var tabii TAİK'in ama e, Hande Hanım'ın başkanlığını yaptığı Dijital Task Force. Bence bu iki konuyu sadece ifade etmek isterim.
Build conviction in and outside of the U S is pretty much the same, right? It's just find exceptional founders.
Top-down kind of an approach. You look at an industry, you're trying to pick a winner, happens to be in Turkey, for example.
Sometimes. After we invest, um, and be helpful to the company. It depends on, like, do we